Merhaba arkadaşlar arkadaşlar <clears throat> Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta e, arkadaşlar iki tane kutu biriktirdim. Biliyorsunuz e, geçenki bölüm bir çıkmıştı hiç beklemediğim anda. Arkadaşlar kısa zamanda arkadaşlar sekiz biti de alacağız gördüğünüz gibi. sekiz, sonraki hedefimiz sekiz bit. Arkadaşlar şimdi açmaya başlayalım. Arkadaşlar o büyük çıkma bismillah demiştim. Onun için bunlarda da genellikle bismillah diyorum. Arkadaşlar arkadaşlar ben yani bu iki kutudan bir şey çıkmayacağını biliyordum. Öylesine oynarken arkadaşlar birikti. Onu da e, şeyi de açalım dedim. Yani bu kutu videosu değil. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir çıktı videosu on dört görüntülenme almış. Çok sağ olun. İnşallah bu videoda bir karakter çıkarırız. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle çıkmaz. Kutu almakta çok zayıf. Zaten birinin asıl amacı ikinci vuruşu. Kutularda da ikinci vuruş diye özellik yok. Arkadaşlar ya. Bak arkadaşlar gerçekten video girince heyecanlanıyorum. Normalde böyle oynamıyorum arkadaşlar. Çok kötü. Videolarda genellikle çok kötü oynuyorum. Şu var benim belam. İlk önce on altı, ilk önce on altı, ilk önce. Ya arkadaşlar ya. Gerçekten çok kötü oynuyorum. Arkadaşlar diğer maçlarımda genellikle birinci oluyordum. Bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar geçenki şeyde arkadaşım bot geldi. Adını bot bir koymuş olabilir ama e, gerçekten bot gibi oynuyordu. Gitti şey direkt herkesi dalıyordu.
Bot geldiği için öldüm. Arkadaşlar yine bu video sesim kısık gelmiş olabilir.
Be cool.
İnşallah bunda kısık gelmemiştir. Arkadaşlar bağıra bağıra konuşsam yine de kısık geliyor sesim. P U B G videosunda da biraz kısık çıkmış.
King of the ecosystem.
Arkadaşlar ben gerçekten böyle oynamıyorum. Gerçekten. <clears throat> Videolarda heyecanlanıyorum.
Let's go explore. Stop hiding.
Arkadaşlar gerçekten videolarda bana bir şey oluyor. Bakın arkadaşlar ne kadar kötü oynadım. Ama arkadaşlar sessiz konuşuyorum biraz ama.
See what's happening.
Böyle fena.
Buzz off.
Öldüm. Arkadaş. Aa, ölüyordum abi ya. Arkadaşlar gerçekten aşırı kötü oynadım. Arkadaşlar ben böyle oynamıyordum. Gerçekten. Videolarda bana bir şey oluyor.
What a fascinating biosphere.
Daryl buraya mı saklan?
Mind your own beeswax.
Vurdum vurdum vurdum. Bir vuruş canı kaldı lan. Efendim.
Be free.
Orada ultiyi yanlış attığımın farkındaydım arkadaşlar.
High five.
Orada alacağımızın yüzde yüz yüzde yüz alacağız diye
So many specimens to discover.
yavaş yavaş böyle kasacağız. Bugün, bugün sekiz bit alamayız herhalde.
Let's go explore.
<clears throat> Kutuyu da alalım. <clears throat> Bu ne yapıyor? Oha, ortalık orada karıştı. <clears throat>
Can you be more annoying?
Be free! The hive never.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Arkadaşlar bir girmeyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar çok saçma bir şey söyleyeceğim. Videolarda bir oyun neden oynayamıyorum onu bilmiyorum. Ben de oynayacağım.
Wham bam, here comes Pam! Wham bam, here comes Pam!
Pem güzel karakter. Colt gibi. Arkadaşlar yine başlıyoruz ya. Şimdi sıkıntılı bir çözsem. Rosa'yı aldım artık. Rosa gitti. Rosa gitti. Yalnız ölüyordum ha. Rosa gitti dedim de. Ölüyordum harbiden. Şimdi kutu sıkalım. Orada da adam korkusundan bıraktı. Nereye sıkıyor? Nasıl sekiz bin gibi bir daha doğuyor. Rosa kime? Direkt alacağım. Ve aldık. İşte bir ile gerçekten oynayamıyorum ben. Genelde arkadaşlar bir oynuyordum, hatta on beş yaptım diğer hesapta. Ama bu hesapta olmadı. Evet arkadaşlar bu son maç. Şöyle bir tane girelim. O arkadaşlar güzel ya. Arkadaşlar bu arada bir tane kutu biriktirince benim arkadaşıma Leon çıktı. Ve bana da bir çıktı. Genelde fazla kutu biriktirince çıkıyor diye biliyorum. Bir tane öyle daha yok bana göre. Ama genelde tek kutudan çıkıyor. Arkadaşlar bu arada saat dokuz mu ne? Yeni uyandım. Uyandığım anda video. <coughs> Uyandığım anda video dedim. Hemen girdim. Arkadaşlarım videosuz bırakmayayım dedim.
Abi bizimki nereye gitti? Tamam aldık. Bizimki orada şeyleri. Şu ne o? Bir şey ağaçları var ya küçük. Çam ağaçları mı diyeyim? Gitmiş onlara vuruyor. Biz burada uğraşıyoruz. Bir kere daha giriyoruz. Aa arkadaşlar bu son elde değil mi? Evet. Arkadaşlar gerçekten son el olduğunu unuttum. Neyse arkadaşlar. Bu eli de oynayalım. Bu son olsun. Gerçekten unuttum arkadaşlar. Hızlı hızlı kupa kasmak istiyorum. Çünkü sekiz bit. sekiz bit hızlı hızlı kupa kasmak istiyorum. Onun için direkt girdim. Çık oradan abi. Bak eksi yemeyelim. Eksi. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, beğenmeyi, arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı, zile basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.